Zaten bence aslında sokakta da şampiyonluğu o hak etmedi gibi bir cümle olmayacak. Ben o yarışmacıyı daha çok seviyordum gibi cümleler olacak.
Aynen.
Çünkü kişi eleye eleye geleceği için e, şampiyonluk yolunda ne düelloları geçmek durumunda kalacak, ne oyunlar kazanmak zorunda kalacak.
Hak eden oldu.
Bunların hepsini başaran kişi olacağı için anasının ak sütü gibi helal bir şampiyonluk olacak. Her kim olursa olsun e, karakter artık izlerken fikrimiz olan bir konu ama e, herhangi bir şekilde oyunun içinde bir rolü yok e, karakterin diyoruz. Şimdi Yaman'la ilgili Hakan Hatipoğlu'nun tespiti doğru. Sen kendi kadrosunun değerlendirmesini söyledin. Sen de haklısın. Ben de şu soruyu sorayım. Yaman'ı oradan alalım. Size verelim. Ne olacaktı? Sendeki son halka olacak zaten. Yani Yaman orada değil de sizin takımda bulunuyor olsaydı aynı tespit senin için geçerli olacaktı. O yüzden e, Hakan'ın bu noktalarda tabii ki bence bu arada yaptığı bütün tespitleri ben doğru buluyorum. Karakter olayı haricinde. Poyraz Batuhan yakınlaşması, Hanzade orada dedi ki ama içeri öyle girmedi dedi. Batuhan orada hata yaptı.
Aynen.
Bence hata yaptı. Yani sonra hatasının kendi de farkına vardı.
Bence de.
Sen daha Survivor'a yeni girmişsin. En geç giren yarışmacısın. Daha girer girmez kılıç çekmenin bir manası yok ki. Sen daha ortamın havasını koklamamışsın. Dominik'in havasını koklamamışsın. Adayı bilmiyorsun. Parkurlara çıkmamışsın. Girer girmez kılıç çekemezsin. Zaten içeri girer girmez kılıç çekenler seve seve o kılıçları tekrar yerine soktular. Yani aynen öyle.
Kınına sokuyorlar.
Çünkü ee, Atakan da çok hızlı girdi biliyorsunuz. Olmadı. Yani çok hızlı giriyorsun, o görüntüyü veriyorsun ama altını dolduramıyorsun. Zamanla oluyor bu işler. Her ne olursa olsun yani benim diyen yarışmacı için bile belli bir zaman mutlaka gerekiyor. O noktalarda yarışmacıların temkinli gitmesi lazım. Bu bir satranç oyunu ya. Yani şey değil bu. Hani dört dört iki çık bam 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 maçı aldık full press kazandık değil yani çok geç girmişsin zaten yarışmaya. Beklemek zorundasın, sükût etmek zorundasın, dengeleri gözetmek zorundasın. Yani başka hiçbir çaren yok. Şimdi bu masaya yeni bir isim gelse, beşinci olarak burada otursa, bir anda hepiniz susun ben konuşacağım falan filan bir şeyler yapsa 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 böyle bir anda böyle Murat abinin dediği gibi hani Vezüv Yanardağ gibi olur. Patlamasıyla sönmesi bir olur ama. Yani sistemi bilmiyor, matematiği bilmiyor çünkü. Her ne olursa olsun mesela biz burada oturuyoruz. Bizim aramızda konuşulmayan bir matematik var. Konuşulmayan bir fizik var burada.
Bak burada bir fizik var. Yani ama sadece biz hissedebiliyoruz şu an. Belki izleyenlerimizin de e, onlara da geçiyordur. Buyurun.
Bir şey eklemek istiyorum. İkinize de şu konuda da katılıyorum. O yanlış anlaşılmak istemem. Hakan'ın söylediklerinin aynılarını, bak cümleleri değiştirmeye bile gerek yok. Sadece isimleri değiştir. Kendi tarafları için de kullanabiliriz. Bence onun da farkındadır. Yani Hakan'ın yaptığı analiz doğru bence. Yoksa Hakan çok haklı, onlar asla bunları yapmıyor. Karşı taraf böyle böyle demedim. Ama Hakan'ın yaptığı analizleri dediğin gibi birebir cümlelerle, isimleri mesela Yasin yerine Seda'yı koy, işte Yaman yerine Aysu'yu koy gibi. Şu an kafamda yaptım bile yani aslında e, öylesine örnek vermiştim ama belki de oldu. Aynı örneği verebiliriz ama bu demek değildir ki, değildir ki Hakan'ın dedikleri e, doğru değil yani bence yüzde yüz katılıyorum.
Ya Hakan'a dedikleri doğru da olabilir, yanlış da olabilir de. Şimdi şu yapmış olduğu analizin Hakan'a orada ne faydası var abi? Hiçbir faydası yok.
Orada röportaj veriyor ama yani birine sallamış.
Ama tamam da yani analiz, analiz, analize gerek yok abi. Şimdi Hakan orada analiz yapınca ne faydası var Hakan'a?
Olur mu Murat abi? Bunun matematiğini o, o için belki de bunun matematiğini hesaplaması gerekiyor.
Ya yok ki şu anda Hakan'ın o yapmış olduğu...
Öngörmesi gerekiyor.
Hakan iyi bir yorumcudur. Ee, yıllardır yorumunu yapıyor, o ayrı. Ama şimdi adada yaptığı analizin, hani yorumcuyken yaparsa aa ne güzel yorumcu Hakan deniyor ya. Adada yapmış olduğu girip o analizin Hakan'a hiçbir faydası yok. Çünkü Ogeday'la Poyraz Moyraz'ın umurunda değil Hakan'ın içeri girip yapmış olduğu analiz.
Var konsey öncesi, erkek konseyi. Umurunda olsun diye demiyor ki.
Onu demek istiyorum.
Ada konseyi öncesi erkek potasından önce ortamı koklayıp dengeleri tartmaya çalışıyor kafasında.
Yani tamam ya tartsın da biz tartmasın demiyoruz da Hakan'a o yapmış olduğu analizin bana göre Survivor'da şu anda Hakan'ın analizden ziyade oraya gittiyse eğer başarıya doğru gitmek için ne yapabilirim?
Ve belli öngörüleri var. Bence çok mantıksız değil.
Performansımı nasıl arttırabilirim? Nasıl şampiyon olabilirim? Hakan'ın bunları düşünmesi lazım. Abi yani şimdi orada yapmış olduğu, girdi içeri yaptı analiz. Evet Ogeday. Ogeday. Tamam güzel analiz yapıyorsun Hakan. Zaten senin analizini biz bir şey demiyoruz ki, iyi bir yorumcu olur. Şu anda Hakan'ın bu yapmış olduğu, o içer, yapmış olduğu röportajın Hakan'a ne faydası var? Bana bir birisi...
Abi fayda illa faydası olması gerekmiyor.
Fayda değil.
Abi ne ama?
Röportaj zaten budur abi.
Ya abi.
Röportajda ifade etmek için.
O zaman yani ben senin her cümleni her röportaja eklerim.
Abi girsin.
Bu röportajı niye
Evet, ne faydası
Ya
vermiş Ogeday derim.
var?
tamam da ben de yani analiz, analizlik bir şey
Şampiyon olsun.
Abi, abi
yok ki orada abi.
Konseyden önce dengeleri...
karşısında bir adam oturuyor ya onun, bir reporter oturuyor.
Evet. Tamam.
Diyor ki bir muhabir oturuyor diyor ki Hakan sen
Evet.
Adada neler oluyor?
yıllarca analiz ettin. Bir de analiz et bakayım şu adayı diyor ya.
Tamam analiz.
E soruyu soruyor şimdi o da analiz
Ya analiz,
Analiz bile demiyordur.
ediyor.
analizi yapmasından ben analizi yapmasına bir şey demiyorum.
Neler oluyor adada diyorlar.
Analizi yapabilir Hakan. Güzel de analiz yapabilir. Seyircinin de hoşuna gider. Ben Hakan açısından söylüyorum. Hakan'ın o yapmış olduğu analizin Survivor'da şu anda Hakan'a ne faydası var?
Yani ne faydası olacak? Tamam Hakan'a bir faydası
E mesela atıyorum
İşte onu diyorum abi.
olmayacak ama abi.
Aleyna'nın şarkı söylemesinin ne faydası oldu Aleyna'ya?
Kimin? Ne?
Nagihan'ın arkasından Aleyna'nın şarkı söylemesinin bize söyledi çünkü röportajda.
Ya Aleyna'nın yapmış olduğu, hayır, Aleyna'nın yapmış olduğu, Aleyna'nın yapmış olduğu bir action'dır.
Ne faydası oldu? Hayır sen bırak Aleyna şarkı işlerini git performans yap dedim, demedin ki.
Ve Ale, ya,
E bu da bir action.
E bu da action.
yarın öbür gün Nagihan duyar mı duymaz mı? Benim kafamda bir takım action'lar oluşuyor.
E şimdi o kadar duyar mı duymaz mı olmuyor senin kafandan Hakan yaptı diye.
Ya tamam da şimdi Ogeday'ın umuruna gelmiyor ki şu anda.
Aynı şey. E, Nagihan umurunda değil belki.
E ya Yaman'ın kulağına gitse?
Nasıl Nagihan o?
Ya Yaman'ın kulağına gitse?
Nagihan'la dalga geçiyor bir dakika.
Belki Yaman çok önemli önemseyecek dediğin gibi.
Bak Nagihan'la bir dakika bir dinleyin abi, birbirimizi dinleyelim de ona göre konuşalım. Aynı anda konuşursak anlaşılmıyor.
Şimdi diyorum ki ben Nagihan bu yapmış olduğu şeyin Aleyna'nın ya, Aleyna'da bir dalga havası yok mu? Nagihan'a dalga geçer gibi söylüyor. Tamam. Şimdi Nagihan bunu duyarsa yarın öbür gün gelip şeye nedir o? Ee, Aleyna'ya herhangi bir şeyde bulunabilir ve ben de merak ediyorum şu anda mesela. Benim için bir merak. Belki izleyici de merak ediyor. Yani Aleyna Nagihan'la dalga geçti. Nagihan'ı sevenler belki diyor ki Nagihan çıksın da şu Aleyna'ya bilmem ne. Bunlar bir action'dır. Ama Hatipoğlu, Ogeday bilmem ne yapsın. Ogeday'ın umurunda değil ki şu anda.
Peki Yaman'ya gidip derse ki
Ogeday'ın umurunda değil abi. Ogeday zaten oranın kralı. Hatipoğlu iplemiyor bile Ogeday şu anda. Yani ne alakası
tamam bir tek bir tek
Ya abi
var?
Ogeday'dan bahsedip ya Yaman derse
şimdi bak.
He.
ben abi e, beni atacaklar balon inerken ben atılacak ilk şeyim ben size geçeyim. Sallıyorum şu an tamamen.
Evet.
Ya Yaman'ın kulağına giderse ya Yasin'in kulağına giderse ya takımlarda iç, taraf içi taraf değiştirmeler olursa yani o zaman sonsuz şey sayarım sana o röportajda.
Şimdi yani onların kulağına gidince Hatipoğlu'na bir şey mi olacak?
Yo ben bir şey olacak demedim.
E ne, ay Hatipoğlu'ya faydası
Kendi takımını artı bir bir şey mi olacak?
Nagihan'ın konağı için Aleyna'ya bir şey mi olacak?
herhalde olacak.
E o zaman o
E
E herhalde,
o zaman o zaman
Hakanlara oy gelmiş
e herhalde olacak.
Hakan'ın da başına gelecek.
olacak. Oy gelmiş olacak.
Herhalde Na, zaten Nagihan'ın kulağına giderse ne olacak diye benim zaten düşüncem o zaten.
Yaman oyu.
Tamam o zaman
Yaman oyu.
Herkes de onu düşünüyor.
aynısı Hakan için de geçerli, Yaman için de geçerli.
Ya o, Ogeday ne yapacak şimdi?
Yaman'la Yasin belki daha kötü kavga edecek.
Mesela Ogeday'ın kulağına gidecek Hatipoğlu'nun analizi. Aa, o analiz yaptı Hatipoğlu. Ogeday çıkıyor oyunları takır tukur alıyor. Hakan Hatipoğlu'nun analizi umurunda değil. Ama Nagihan'ın umurunda olur Aleyna'nın onunla dalga geçmesi.
Bir tek Ogeday'dan bahsetmiyorum ki.
Benim demek istediğim o.
Ya Yaman'ın da umrunda olur işte.
Kimin?
Yaman'ın da Hakan'ın yaptığı bazı şeyler umrunda olur. Belki de e, evet.
Yaman'ın mı? Ya Yaman'ın ne umurunda olacak? Ben burada Yaman'ı on beş dakika korudum.
<coughs> Batuhan'ın emin ol.
Yasin'den. Akşam baktım canlı yayında Yasin'in yanında.
Batuhan
Bizim bütün her şeyimize. Ya siz her şeyi öyle şey yapmayın Allah aşkına.
Batuhan'ın emin ol olur Murat abi. Batuhan ya ne oldu kedi köpek gibiydiniz şimdi o için Poyrazlara mı yanaşıyorsun tarzında bir röportaj verdiğini Hakan'ın Batuhan duyarsa gerçekten emin ol nasıl umrunda olduğunu gösterir sana.
Ciddiye mi alıyorsunuz ya?
Orada çıkar röportajlarda neler der kim bilir.
Mesela şu anda Hakan Hatipoğlu'na sorsalar ne istersin bu Survivor'da diye şu anki şartlarda beni kırmızı takıma atın diyebilir.
Ne?
Şampiyon olmak gibi bir hedefi zaten yok.
Yani kendi ömrünün devamlılığı için mavi takımda kalmaktansa şu anda kırmızı takıma gitmesi onun için daha hayırlı gibi gözüküyor. Çünkü önüne geçebileceği bir Sercan var, önüne geçebileceği bir Bozok var, önüne geçebileceği bir Atakan var. Hani oralarda kendini daha üst noktalarda konumlandırabilir. Mavi takımın erkeklerine bakıyorum. Ogeday var. Nasıl? Bu adamın önüne zaten kimse geçemiyor. Adam aldı başını gitti. Yani uzak ara ben şimdi şampiyonluğun en büyük adayıyım diye bas bas bu adam bağırıyor.
Kim?
Ogeday. E Poyraz diyorsun. O da çok genç, çok dinamik, performansı çok iyi.
Çok yükseldi performans.
Yani çok yükseldi, eli alıştı. O da diyor ki Ogeday varsa ben de buradayım diyor. E Furkan diyorsun. Bu zamana kadar hiç izlemediğimiz bir Furkan izliyoruz. Hani atlet gibi yani o kadar hızlı ki.
Sessiz sessiz o da yükseltti performans.
Şöyle bir şey var.
Bu akşam çok sakatlanıyor.
Yani normal şartlar altında Furkan Survivor'ın şu an en hızlı adamı. Ama bitiriciliği Poyraz ve Ogeday kadar değil. Biraz bitiriciliğini arttırırsa Ogeday'ı da geçer. Çünkü inanılmaz hızlı bir adam. Bir de kısa boylu ol- olmasından mütevellit parkurları Çabuk bitiriyor yani.
Gözü de kara.
Evet, atlıyor, zıplıyor.
Gözü kara bugün sakatlanıyor, Allah korusun.
Çok kötü bir de yani.
Aa evet, çok tehlikeli bir yere, çok tehlikeli bir yere vuruyor.
Umarım bir şey yoktur. O anlık bir şeydir.
Bak.
Emerson Fittipaldi var. Siz pilot hatırlar mısınız? Emerson Fittipaldi.
Yok.
Dünyanın en önemli pilotuydu. Yani Schumacher'dan filan önce. Emerson Fittipaldi. Emerson Fittipaldi gelse şu anda Ogeday'ı geçemez.
İşte
Ben iddia ediyorum. Değil Furkan, şu anda onu kimse geçemez.
ya süre olarak dedim ben aslında.
He.
Parkuru bitirme süresi olarak geçiyordur bence Ogeday'ı.
Geçiyordur.
Ama e, final atışı olarak geçiremiyor. E şimdi Yasin diyorsun. Bak. Şimdi Yasin de bu arada bak güzel bak. Hakan'a güzel bir malzeme vereyim şimdi, aklıma geldi. Şimdi Yasin diyorsun mesela yüzde elli üç ile oynuyor. Hakan yüzde elli bir ile oynuyor. Bana sorsalar Yasin mi kalsın adada Hakan mı kalsın deseler ben Hakan kalsın derim. Çünkü Hakan'ın tecrübesi bambaşka. Hakan'dan mavi takım faydalanmayı tam anlamıyla bilse çok şey öğrenir ondan ve öğreniyor.
Sen seyirci olarak mı dersin yoksa mesela adada olsaydın yarışmacı olarak mı seçerdin Hakan'ı?
Ya şimdi şöyle gruplaşmalar var. Ben gruplaşmaları falan tamamen unutuyorum. Yani salt bir düşünceyle Hakan'a bakıyorum, Yasin'e bakıyorum.
Ha, yarışmacı gibi mi?
Hangisi bu takıma daha faydalı diyecek olursanız şu anki yüzdelere bakarsak Hakan daha faydalı derim ben
Ha, takıma katkı olarak.
Hakan'ın Yasin'den performansı daha mı iyi şu anda?
Yasin'den.
Yakın.
Yok, yüzde elli üç buçuk.
Yasin çok düşürmüş ya kendini.
elli bir Yasin ciddi düşmüş aynen.
Yüzde elli üç buçuk Yasin, Hakan yüzde elli bir buçuk. Yani aşağı yukarı aynı.
Aşağı yukarı aynı.
O yüzden bak şimdi Hakan'ın yiyebileceği bir adımı ben buraya attım. Hakan'a attım. Hakan güle güle alsın kullansın.
Söz tohumdur.
Kimi yiyecek?
Yani Yasin'i.
Yasin'i. Orada hepsi Yasin'in yanında. Diğerlerinin hepsi Yasin'in yanında. Abi Hakan'ın yanında kimse yok ki. Nereden yiyecek Yasin?
Önemli olan Hakan'ın kimin yanında olduğu.
Şöyle. Bravo gel.
Kim, kim, kim
Bravo.
Önemli olan
Önemli
Hakan kimin yanında?
Hakan'ın kimin yanında olduğu.
olan halka. Halka kimin yanında? Bence bence Hakan düelloda Yasin'i yiyebilir.
Hiç umursamaz yani.
Yer yani, hatta öyle söyleyeyim. Bence yer.
Ben bence yani ben Yasin'in öyle yabana atılacak bir hali yok şu anda.
Yani Yasin değişik bir adam. Atış eline uydu mu on numara atıyor, uymadı mı da hayatta atamıyor. Hakan bu noktada biraz kırmızı takıma geçmek ister diye hani düşündüm, bilmiyorum, katılır mısınız? Öyle bir soru
İster bence de.
Bence
ister değil mi ha?
Burada erkek potasını hemen potada o bulacak yani çünkü garanti yani artık Hakan.
rahat ya orada.
Değil mi? Kırmızıda ama belli olmaz.
Kaç kere belli olma bir ihtimal var.
Kırmızıda belli olmaz. Öyle bir talepte de bulunabilir biliyorsunuz. Hakan'ın sağ solu belli olmaz. Bir anda elini kaldırıp konseyde abi be kırmızıya mı geçsem biraz da falan. Buradaki ömrüm sonlandı. Yavaş yavaş sonlara doğru geldiğimi hissediyorum. Bir çıkar arıyorum kendime, bir yol arıyorum diye. Ee, Aleyna Nagihan, e, Murat abinin bahsettiği şarkılı bir gönderme var. Yönetmenimiz Tuğba'dan rica ederim, bakalım o anları hatırlıyoruz. Evet, artık İhsan Tarkan'dan da Survivor'daki lobi çalışmalarını yapmasını ve bize Nagihan'la ilgili bazı bilgileri getirmesini istiyorum şu andan itibaren. İhsan, dayanamıyorum. Çok sabırsızlanıyorum. Nagihan'la ilgili bir şeyler söyle.
Vallahi ben de bilmiyorum, açık konuşayım. Yani e, ama Sorarım yani elçiye zeval olmaz. Hani biz masa olarak merak ediyoruz derim. Bunu da hani belki uygun bir dille seyirciye de aktarırız derim. Ne oluyor, ne bitiyor, hangi durumdayız, ne durumdayız diye.
Ara süreçte bile olsak süreci merak ettik yani.
Aynen merak ettik derim. Yani ben ciddi bir şey olduğunu zaten gördüm, gözlemledim ama genelde şimdi bu sene bilgi sızmaması için özellikle çok fazla dikkat ediliyor. Dominik'teki şey de azaltıldı, yani nüfus da azaltıldı. Birçok kişi artık Türkiye'den de çalışıyor. Mesela montaj ekibi artık çoğu Türkiye'den çalışıyor. Oradaki insan sayısını iyice azalttılar ki şey, özellikle bilgi sızmasın. Yani bu, buralarda çok dikkat ediyorlar. Ben mesela bir şey sorduğum zaman ben de cevap alamıyorum çoğu zaman. Hani bazen başka bir şey soruyorum. Ya işte geçen gün yayında söyledim ya, bilmiyoruz kaptanlık nasıl yapılıyor bilmiyoruz. Allah'tan Serdar Soyer yayını izliyormuş. Orada da biz, bizim yayın tam böyle sabah yediye denk geliyor orada. İnsanlar uyanıyor. Kahvaltısını yaparken bazen bizi denk görüyorlar.
Bir günaydın diyelim o zaman.
Ee, o, aynen şu an bizi izliyorlarsa Dominik'teki herkese
Dominik'teki bütün ekiplere,
Günaydın.
günaydınlar diliyoruz.
Murat dayıma buradan kocaman selamlarımı yolluyorum. Ee, bu sene işin gerçekten zor. Zaten her zaman zor ama bu sene daha da bir zor olduğunu gözlemleyebiliyorum. Allah yardımcın olsun. İnşallah yarışmacılarla ne kadar çok arka tarafta uğraşılıyor arkadaşlar. Ee, onların gelmesi, gitmesi, problemleri, oho neler neler. Bazen işte ekrana ne kadar yansıyor ki? Yani çok az bir tutam, bir tutam yansıyor ekrana yani.
Çok özür.
Arkada bazen yarışmacılar prodüksiyonlara belki neler çektiriyorlar. Orada ne problemler. Ondan sonra indiler, kalktılar falan filan. Ee, ama bunları tabii siz göremiyorsunuz. Ancak biz de tabii birçoğunu göremiyoruz. Biz de telefonla irtibat kurduğumuz zaman onlardan bazen bilgiler alabiliyoruz böyle ufak tefek. Genelde sezon bittiği zaman değerlendiriyoruz ama o kadar zaman geçti ki artık az çok da tahmin de edebiliyoruz yani.
Evet, şimdi Nagihan'la ilgili yani şunu buradan soralım yani. Eğer varsa bizim söyleyebileceğimiz en azından bizi bilgilendirilecek kadar olan bir kısmı varsa orada biz dinleyen birileri bize yazsın. Hani durum şu, inşallah şöyle olacak vesaire diye. Benim gözlemlediğim Nagihan bir, bir hafta on gün olamaz zaten. Yani mutlaka dinlendirilmesi lazım. Çünkü gördüğüm şey öyle kolay bir şey değil gibi. Ama inşallah hani Bozok'ta da aynısı olmuştu ya. Doktor zaten Bozok gibi dedi ya. Yan bağlarda esneme. Eğer öyle bir şeyse hani Bozok ne kadar dinlendi? Yaklaşık bir on gün on beş gün dinlendi. Ondan sonra adam döndü oyunlara.
Evet.
Yani öyle bir şeydir. Ben tekrar söylüyorum yani Nagihan güçlü kadındır. Ee, kasları güçlü. Yani dolayısıyla da hani bir esneme mesneme varsa yan bağlarda onları tolere edecektir diye inşallah umut ediyorum.
Sen ne görüyorsun peki? Sakatlığı da gördün ya.
Ben umut ediyorum. Bundan sonra ben gör, yani görerek bir şey söylenmez. Ben Gökhan Özdemir değilim. Gökhan biliyorsun. Yani maçı izlerken mesela bir anda diyor ki eyvah aşili koptu. üç ay yok diyor. Çocuk bir çıkıyor hat-trick yapıyor ondan sonra aynı maç içerisinde. Yani o görür görmez şey veriyor.
Sana da yanlış teşhislerde bulunmuştum.
<laughs> Teşhis. Mesela bana da teşhis dedi, bilek dönmüş. O bana,
Hiçbir şey yok falan.
Ama şimdi
benim başıma gelse ben yarın oynarım dedi. Şimdi doktordan geliyorum. Ben altı hafta daha yürüyemeyeceksin diyor bana. Yani onun gibi bir şey yani. İşte bizim Gökhan Özdemir'le özelliklerimiz farklı.
şu anda sevgili Gökhan Özdemir'e cevap hakkı doğdu. Gökhan'cığım senin yanındayım. Ben kusura bakma şu anda İhsan burada sana biraz sallıyor ama ben senin yanındayım. Cevap hakkı doğdu. İstediğin zaman, istediğin gün cevap verebilirsin. Buraya gelebilirsin. Başımızın tacısın, buyursunlar.
Bekleriz.
Bu sakatlıkla ilgili bir şey açıklanmıştı ya ilk başta. Hani belli bir müddet sakat olursa... E, he?
Aday olan yarışmacı, aday olan yarışmacı eğer ki sakatlıktan dolayı yarışamıyorsa ee,
Evet. Yani düelloda.
on dört gün.
düelloda evet yarışa, yarışamıyorsa ondan sonraki hafta tekrar, yani iki hafta geçince tekrar aday olabiliyor ya kadın veya erkek.
Düelloda sakatlıktan dolayı yarışamıyorsa. Evet.
Aynı bölgesinden sakatlandığından dolayı tekrar yarışamıyorsa otomatikman eleniyor.
Aynı sakatlık devam ediyor senin.
Evet ama aday olması da lazım.
Anladım.
Yani iki kere aday olup iki kere aynı sakatlıktan dolayı, aynı bölgesindeki sakatlıktan dolayı. Oğlum mesela şimdi Nagihan'ı aday yaptılar diyelim. Nagihan döndü adaya, bandajlarla, buzlarla döndü diyelim.
İyileşemedi.
Ee, Nagihan oylamaya girdi. Arkadaşlara Nagihan'ı yazdı. Nagihan'ın neresinde var? Dizinde sakatlık var. Sonra iki hafta geçti. Nagihan'ı bir daha yazdılar. Nagihan aynı dizinden mi sakatlandın? Nagihan gidiyorsun oluyor. Yani örnek vermek gerekirse öyle bir şey oluyor.
Anladım, anladım.
Ama tabii Nagihan gibi birini yazarlar mı, yazmazlar mı? Orası da tabii or- oradaki
Niye yazmasınlar ya? Herkes yazılır.
Yazarlar.
siyaset.
Gökhan Özdemir mesaj attı.
Aa.
Ee, hem e, attığı mesajın yani hem başında hem de sonunda İhsan'a iyi dileklerini e, iletmiş. E, o samimiyetinden kaynaklı iyi dilekler. Onları ben dile getirmek istemiyorum.
Doçent, doktor, doçent.
Murat abinin sevdiği, Murat abinin sevdiği gibi mi?
<laughs> Ha, o sizin aranızda ben hakikaten iyi dileklerini dile getirmiş
Murat abi.
Gökhan Özdemir'den bip yapmış.
yani. Hayır hayır canım. İyi dileklerini dile getirmiş yani.
Anladım abi.
Onların arasında bir muhabbet.
Erkek arkadaşını, erkek arkadaş.
Ben şu anda söylesem izleyicide bir karşılığı olmayacak o yüzden ama onlar o dilden birbirlerini anlıyorlar diye söyledim.
Anladım.
Ee, yirmi masör, yirmi fizyoterapist, doktorlar filan hepsi ilk defa duyduk dedi. Orasını kıran, bileği dönüp de orasını kıran kişi.
İhsan için mi?
İhsan için aynen.
Yani Gökhan nereden bilseydi?
Ya bak. <laughs> Şimdi hani bir fizyoterapist bunu dese anlarım diyor.
Doçent olmuş ama. <laughs>
Gökhan diyor ki ben hayatımda ilk defa böyle bir şey. Yani sanki Gökhan yıllarını bir hastanede e, ortopedi üzerine yapmış. Hani bütün yıllarca çalışmış bu konu üzerinde ve ilk defa duyuyorum diyor ya. Ya Gökhan üç tane sakatlık görmüşsün halı sahalarda.
Seni motive etmek için söylemiştir. İyi niyetli dileklerde bir şeyin yoktur demiştir. Arkadaşın motivasyonu bozulmasın diye. Bir şeyin yokturculuk yapmış.
Abi bu arada ama bir şey söyleyeceğim. Halı sahada da üç tane sakatlık görülmez. Bayağı sakatlık görmüştür.
Gör. E, Rıdvan Hoca beni daha kapıdan girerken anladı. Sen şurayı mı kırdın dedi. Ya Rıdvan Dilmen daha ben kapıdan girdim kanal T V sekizin içerisinde dedi ki ya hocam bilek döndü ama sen fibula üstü kırdın değil mi dedi. Direkt kemik adını söyleyerek neresi olduğunu da belirterek dedim ki yani hocam yani bunu doktor zor buldu sen nasıl buldun dedi, ben bana soracaksın dedi.
Gökhan kondurmak istememiş sana bunu.
on beş sene futbol oynadım, sporun içindeyim otuz senedir. Şu anda Gökhan Özdemir'in sözcülüğünü yapıyorum ben de burada.
Helal olsun be. Gökhan'a bir alkış. Gökhan'a bir alkış.
<laughs> on beş sene, otuz senedir futbol işi biraz da şiddetli söyleyeyim. otuz senedir ben bu camianın içindeyim İhsan. Kendine gel diyoruz.
Futsal oynuyordu değil mi Gökhan? Salon futbolu oynuyordu.
Evet milli takımda.
Milli milli takımda
Milli.
Tabii tabii milli.
aynen.
Futsal milli.
Aynen.
O da orasını kırdı çünkü Rıdvan Hoca için söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Rıdvan Hoca da galiba aynı bölgeden
Canlı bağlasaydık keşke Gökhan'a.
Bilmiyorum. Rıdvan Hoca'nın
bir problem oldu.
Telefon.
sakatlanmadığı şey yok ya.
Rıdvan Hoca da abi yani çok talihsiz ve Rıdvan Hocama da çok vuruyorlardı yani.
Evet o zamanlar bir...
Vuruyorlardı abi.
Abi o zamanlar biliyorsun kırmızı kart bile yok. Bir yerden sonra geliyor kırmızı kart futbola.
Aa.
Şimdi
<laughs> Sadece sarı kart veriyorlar devam ediyorlar.
Her şey serbest mi başlıyor?
Yani ilk başlarda Rıdvan Hoca'nın oynadığı senelerde galiba öyle.
Kırmızı kart mı yoktu?
Ve öyle bir şey yani bir, bir, bir yere kadar kırmızı kart çıkmıyor.
yani şöyle e, Rıdvan Hocam'ı genç arkadaşlarımız için söyleyeyim.
Şaka mı yapıyorsun?
Messi Rıdvan Hocam işte. Rıdvan Hocam Messi.
Ya sen maçları izle bak kırmızı kart diye bir şey görmüyorsun.
Oyun oyun stili aynı.
Adamlar çift alıyor devam diyorlar oyna diyorlar yani.
Yok be şeyde.
Rugby'den evrilmiş gibi.
Rıdvan, Rıdvan'ın oynadığı dönemde İsmail şey bizim Rambo Yusuf İsmail'e İsmail Kartal'a bir tane vurdu, kırmızı kart görmüştü, olur mu?
Ya görüyor da abi.
Olur.
Çok nadir.
Bak aç bak ona çok böyle güzel. O zamanlar çok şeyler yani böyle. Futbol böyle biraz daha
Hız olarak, hız olarak o anki şartların, ortamın çok üzerinde bir hızı var Rıdvan Hoca'nın. Zaten görüntüleri izleyenler bilir. Topu al, alıp uçmaya başlıyor. Yani süzülüyor sahadan böyle.
topla daha hızlı bir adam.
Sonra ama tabii ki o narinlik, o estetik aynı zamanda bir hassasiyet de getiriyor fizyolojik olarak. E, darbeyi alıyor, sakatlanıyor, darbeyi alıyor, sakatlanıyor. Rıdvan Hocamızı çok seviyoruz buradan. Kocaman öpüyoruz diyoruz. E, reklama mı gitmemiz gerekiyor Tuğba Hanım? Reklama gitmemiz gerekiyormuş efendim. Survivor Ekstra kısa bir reklam arasından sonra devam edecek. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Selam faslına geçmiş bulunuyoruz Murat abicim, buyursunlar.
Efendim bizi izleyen herkese sevgiler, saygılar.
Ben de aynı şekilde bugün Dominik'i andık. Dominik'teki herkese buradan çok selamlar, sevgiler.
Evet.
Ben de bugün yayına girmeden önce beni aramış. Çıkınca arayacağım. Ee, bir diğer halam Ayşe halama sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum.
Efendim ben de buradan T V sekiz ana kumanda ekibine kocaman selamlarımı yolluyorum. Ey ana kumanda, hepimiz sana bağlıyız. Ee, sordum ben, e, Hakan Bey oradaymış şu anda, ana kumandada Hakan Bey oradaymış. Hakan Bey, size mesela düşünebiliyor musunuz? Biz ne yaparsak yapalım bir tuşla bizi buradan yok edebiliyorsunuz. <laughs> Yani bu kadar da bir güce sahipsiniz.
Silebilirsiniz.
Efendim Didem ablama buradan kocaman teşekkürler. Yayın planlamaya kocaman buradan öpücükler. Gerçekten onlar da yedi yirmi dört T V sekizde biliyorsunuz, T V sekiz manevra kabiliyeti çok yüksek bir kanal. Ee, yayın planlamada anlık, günlük, saatlik, dakikalık değişimler e, hiçbir kanalda yoktur. O yüzden ona ayak uyduruyorlar. Hem ana kumanda hem yayın planlama ciddi bir emek veriyorlar. Hepsine buradan kocaman selamlar olsun diyelim. Ee, tabii ki e, yayın planlama başındaki Bilgin abimize de buradan yine kocaman selamlarımızı gönderelim. Murat abicim, var mı bir, bir şeyler yapıyorsunuz siz?
Yok, kayınvalidesini arıyor galiba.
Hayırlısıyla eve gitmeyi bekliyorum.
Nasıl eve gideceğiz? Ya bir telefonda bir varsa bir mesaj.
Eve gideceğim. Bir an önce trafik, trafik var ya çok.
Ha, trafik. Trafik diyorlar. Evet, Murat abi bana artık <laughs> sinyali verdi. Programı kapat. Evet.
Hoca bitir hoca.
Furkan diyor. Evet, hocam bitir diyor artık. Düdüğü çal, bu maç bitsin diyor. Efendim düdüğü çalıyorum. Survivor Ekstra'nın bugünlük sonuna geldik. Cumartesi gecesi biliyorsunuz Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.